Herkese merhaba, ben Gülçin. Bugün sizinle bu kruvasan atkının tarifini paylaşacağım. Yapımı çok basit, çok güzel ve bakın hiç kenarında herhangi bir şey yok. Dümdüz ördüm. Gösterdiğim püf noktasıyla çok güzel. Hiç kenarına oya ya da herhangi bir sık iğne gerektirmeyecek şekilde sizler de örebilirsiniz. Burada Ören Bayan'ın Magic Baby batik ipiyle ördüm. 2,5 milim tığ kullandım. Ortalama 50 ya da 70 gram, belki biraz daha fazla ip gitti benim kullandığım şekilde. Hemen size ölçüsünü de vermek istiyorum. Bu şekilde ölçeyim. Şöyle 130 santim kadar, 130-131 santim kadar bir boyu var. Şunu şöyle kenara atalım. Gerçekten çok tatlı oldu ve ben çok beğendim. Umarım siz de videoyu izlerken beğenirsiniz ve keyifle örersiniz. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa YouTube üstünden veya Instagram DM üstünden sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir yandan da <laughs> sarmaya çalışıyorum. Ay, çok tatlı oldu ya. Şeker kruvasan. Gerçekten çok güzel. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız atkının yapımına geçebiliriz. Şimdi atkımızı örmeye başlayalım. Bunun için ilk önce ipimi sabitledim ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Doladım. 1, 2, 3, dördüncüye bir tane ikili trabzan yaptım. Doladım ve sıradakine bir tane ikili trabzan yaptım. Baştaki zincirle beraber 3 tane ikili trabzanım oldu. 2 zincir çekiyorum. Döndüm. Doladım ve arttırma yapacağım. İlk trabzanın, yani ilk zincirimin dibine battım. Sıradakine bir tane ikili trabzan, sıradakine bir tane ikili trabzan.
4 tane ikili trabzanım oldu. Yine 2 zincir çekiyorum. Döndüm. İlk ilmeğimin dibine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım ve arttırmamı yapmış oldum. Sıradakine bir tane ikili trabzan, sıradakine bir tane ikili trabzan ve sıradakine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanım oluştu. Şimdi atkımız şu şekilde ilerleyecek. 2 sıra arttırma, 2 sıra düz. Bunun için size bir püf noktası göstereceğim. Bu örmemizi daha kolay sağlayacak ve onundan ziyade de bu örgünün kenarlarının daha güzel olmasını sağlayacak bize. Şimdi 2 zincir çektim, döndüm. Normalde nasıl yapmam lazım? Bu iki zinciri trabzandan sayıyorum. Sıradaki şu. Şuna batmam lazım. Ama ben şu arada oluşan boşlukları istemiyorum. Ve örgü büyüdükçe de bunlar çok çirkin duruyor. Bunun için size bir tane püf noktası göstereceğim. Şimdi iki zincirimi çektim, döndüm, doladım. Hemen bu zincirin dibine batıp ilmek çıkardım. Normalde bu ilmeği yapmam lazım. Sıra bunda. Battım. Bundan da bir tane ilmek çıkardım. 3 ilmeğimi bir kere de, kalan ikisini bir kere de çıkardım. Aslında şurayı ördüm. Örmem gereken trabzanı ördüm. Ama şuradan da ilmek çıkartarak şuradaki boşluğu kapattım. Ve örgü ilerledikçe bu daha net görünecek zaten. Ve o boşluk görüntüsü olmayacak. Şimdi bu bir, bu iki. Devam ediyorum. 3, 4 ve iki zincirimin tepesine battım. 5. 2 zincir çektim. Dönüyorum. 2 sıra arttırma, 2 sıra düz öreceğiz dedik. Doladım. İlk zincirimin tepesinden bir tane ilmek çıkardım. Yapmam gereken trabzan sırası olan yerden bir ilmek daha çıkardım. 4 tane ilmeğim var. Üçünü bir çektim. İkisini bir çektim. Şuradaki zincir benim ilk trabzanım. Bu da ikinci trabzanım. 2 oldu. 3, 4 ve 5. Şimdi 2 sıra 5 tane ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 2 sıra arttırma yapacağım. 2 zincir çektim, döndüm. Arttırmamı yine ilk yaptığım gibi burada yapacağım. Ve şu görüntü dümdüz ilerleyecek yukarı doğru gittikçe. Arttırmamı yaptım. Zincirle beraber 2 tane trabzanım oldu. Şu 3, bu yapabilirsem 4, yapamadım. 4, 5. Burada önemli olan dikkat etmemiz gereken ayrıntı zincirleri unutmamak. Zincirleri unutursak doğru sayı olmaz ve kontrolsüz çoğalma ya da azalma olur. Şimdi ilk arttırmamı yaptım. 2 zincir çektim, döndüm. Bu sırada da arttırmamı yapacağım. Arttırmamı yaptım. Ve sıra sonuna kadar tek batarak örüyorum. Zincirimi de unutmuyorum. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve zincirle beraber 7. Şimdi 2 sıra arttırma yaptım. 2 sıra düz öreceğim. 2 zincir çektim. Döndüm. Şu zincir buradaki sıra başımın trabzanı doladım. Ama ben boşluğu istemiyorum. Buradan bir ilmek çıkardım. Asıl yapmam gereken yerden de bir tane ilmek çıkardım. Şu an 4 tane ilmeğim var. Üçünü bir çektim. İkisini bir çektim. Aslında şunu ördüm. Burayı örmedim. Ama bakın çok muntazam ilerliyor bu şekilde olduğu zaman. Yani kalın trabzan <laughs> diyelim biz buna. Kalın trabzan yaptık. Evet, 2 oldu. Bu üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve zincirime batmayı unutmuyorum. 7.
2 zincir çektim, döndüm. Yeniden ilk ilmeğimden batıp ilmek çıkardım. Doladım. Battım, ilmek çıkardım. Sıradakinden de ilmek çıkardım. 4 tane ilmeğim var. Üçünü bir çektim. İkisini bir çektim. Devam ediyorum. Bu bir trabzanım, bu bir trabzanım. 2 oldu. 3 4 5 6 zincirime batmayı unutmuyorum ve 7. Bakın çok düzgün ilerliyor kenarları. Şimdi 2 sıra 7 ördüm. 2 zincir çekiyorum. Arttırma yapacağım 2 sıra. İlk arttırmamı yaptım. Yani arttırmaları sıra başında yapıyoruz. Hem bu işte dediğim gibi bu görüntü olmuş oluyor. Örerken de o eksiltme gibi görünüyor ama eksiltme değil. 3 4 5 6 7 ve 8. 2 zincir döndüm. Yine arttırma yapacağım. Arttırmamı yaptım ve sıra sonuna kadar tek batıyorum. Sıra sonuna geldim ve zincirime batmayı unutmuyorum. Ve iki sıra arttırmamı tamamlamış oldum. 2 zincir çektim. Döndüm. Şimdi iki sıra normal düz öreceğim. Bu ilk trabzanım. Şimdi burayı öreceğim. Doladım ve ilmek çıkardım. Buradan da ilmek çıkardım. Üçünü bir, ikisini bir ve ikinci trabzanımı yaptım. 3 4 5 6 7 8. Zincirime batmayı unutmuyorum. Ve evet, 9.
Bu şekilde istediğimiz genişliğe gelene kadar örebiliriz. Ben toplamda 21 tane trabzan olana kadar öreceğim ve o 21 tane trabzanı istediğim boyuta gelene kadar, yani bu atkımın uzunluğunu ayarlayana kadar örmeye devam edeceğim. Ondan sonra eksiltmelerimizi yapacağız. Zaten düz kısımları gösterdiğim gibi öreceğiz. Arttırmalar zaten aynı. Onun dışında istediğiniz yere gelene kadar bu şekilde örebilirsiniz. Şimdi ben atkımın boyu istediğim yere gelene kadar ördüm. Şurası benim arttırmam. 21 tane trabzana ulaştım ve başladığım yeri görmek adına ilmek belirleyicimi taktım. Şu şekilde ortalama 75 sıra kadar ördüm. Hatta size ben ölçü de vermek istiyorum. Hemen ölçelim. Ne kadar örmüşüm. Şuradan. Toplamda 67 sıra, 67 santim örmüşüm. 75 sıra. Toplam boyunu da ölçmek gerekirse zaten vereceğim hepsini bitirince ama gene de şöyle bir ölçelim. Ortalamada 96-97 santim arası bir şey olmuş. Tabi kullandığınız ipe, tığ numarasına, elinizin örgü durumuna göre bu ölçüler değişiklik gösterecektir. Bu benim ördüğüm 21 tane trabzanı ortalama 75 sıra boyunca ördüm. Yani 66 santim kadar ördüm. Şimdi şu kenarların düzgünlüğü, hani o yüzden gösterdim. O yüzden o şekilde örerseniz daha muntazam duracak kenarlar ve kenarlara hiçbir şey yapmaya gerek kalmayacak. Hani ne bir orayı gizlemeydi, işte ne bileyim bir kenardı ne bir şeydi. Hiç gerek kalmayacak. İnanın bakın kenarlar gerçekten çok tertemiz ve dümdüz görünüyor. Evet, şimdi eksiltmelerimizi yapalım. Burada 21 tane trabzanım var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20 ve 21. Şimdi yine 2 sıra eksiltme, 2 sıra düz örgü yapacağız. 2 zincir çektim ve döndüm. Döner dönmez eksiltmelerimi yapmayacağım. İlk önce yine ilmek çıkartacağım. Doladım. İlmeğimi çıkardım. Sıradakinden de ilmeğimi çıkardım ve ördüm. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi ilmek çıkartacağım. Ay, ilmek çıkartacağım <laughs> diyorum, eksiltme yapacağım. Doladım.
Bir tane ilmeğimi çıkardım ve bitmemiş bir trabzan yaptım. Tekrar doladım. Sıradakinden bir ilmeğimi daha çıkardım. Üçünü bir, ikisini bir. Şimdi sıra sonuna kadar tek batıyorum. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı örmeye devam edelim. İpim dolaştı. Evet, sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve zincirime batmayı unutmuyorum. Sıramı bitirdim. 2 zincir çektim ve döndüm. Yine ilk önce şu trabzanımı, sıradaki trabzanımı öreceğim. Doladım, ilmeğimi çıkardım. Buradan da ilmeğimi çıkardım. 3 tane ilmeğim var. Üçünü bir, ikisini bir. İkinci trabzanımı yapmış oldum. Şimdi eksiltmemi yapacağım. İlmeğimi çıkardım. Şimdi 2 ilmeğim var. Yeniden doladım. Sıradakinden de çıkardım. Üçünü bir, ikisini bir. Yine sıra sonuna kadar örmeye devam ediyorum. Şimdi iki sıra eksiltmemizi yapmış olduk. Sıra sonuna kadar. Bu model çok tatlı. Gerçekten çok sevdim. Artık o kadar çok keşfetime düştü. Pinterest'te o kadar çok gördüm ki dedim tamam artık hani bir tane de ben yapayım bari. Ben kusur kalır mıyım? Tabii ki hayır. <laughs> Tabii ki de kalmayız. Neden kalalım ki? Zincirime batmayı unutmuyorum.
İki sıra eksiltmemi yaptım. Şimdi iki sıra düz öreceğiz. Döndüm. İlmeğimi çıkardım. Buradan da ilmeğimi çıkardım. Üçünü bir, ikisini bir. İkinci trabzanımı yapmış oldum. 3. Şu biraz gevşek oldu. Şunu düzelteyim. 3, 4, 5, 6, bu da 7 olacak inşallah. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu iplerle imtihanım gerçekten. 16, 17, 18 ve zincirime batmayı unutmuyorum. 19. Bu zincirler önemli. Buraya batmayı unutursak gerçekten kontrolsüz arttırma, azaltma her şey olabilir. Ondan sonra şu kenarlarda minicik dalgacıklar oluşabilir. Evet, eksiltmelerde bu şekilde yine iki sıra eksiltme, iki sıra düz, iki sıra eksiltme, iki sıra düz olacak şekilde, yani aşağıda yaptığımızın tam tersini yapıp atkımızı tamamlayalım. Ben atkımı tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Benim kruvasanım daha çok şeker gibi oldu ya. <laughs> İpten dolayı. Hemen şöyle sarayım bir bakalım. <laughs> Gerçekten benimki biraz şeker gibi <laughs> oldu. Ama çok tatlı olmadı mı? Ay çok güzel oldu. Gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz beni inanılmaz motive ediyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum ve daha çok üretmek istiyorum. Sizinle beraber bu videoları paylaştığım için çok mutluyum. Umarım siz de mutlusunuzdur. Benimle paylaşmak istediğiniz ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey yorumlardan veya Instagram DM üstünden sorabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.